Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle terbiyeli, sebzeli tavuk haşlama hazırlayacağız. Tavuk sevmeyenlerin bile ağzını sulandıracak nefis, lezzetli, mis kokulu bir tarif. Hem şifa deposu hem yapımı çok kolay. Şimdi hemen bu lezzetli tarifin yapımına geçelim. Tenceremizi ocağa alalım ve beş altı yemek kaşığı kadar sıvıyağ koyalım. Ben bir paket ızgara tavuk eti kullanacağım. Etlerimi güzelce hazırladım. Şimdi kızgın yağda arkalı önlü etlerimizi kızartalım. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Bir beş altı dakika kadar iki yüzünü de kızartacağız. Yüksek ateşte hemen mühürleme şeklinde yapacağız. Hemen kızaran taraflarını çevirelim. Diğer yüzleri de kızarsın. Ve pişen tavuklarımızı tenceremizden alalım. Bu şekilde tavuk etimizin biraz daha bütün kalmasını sağlıyoruz. Şimdi sebzelerimizi hazırlamaya geçelim. üç adet havucum, beş adet patatesimi, bir adet soğanım var. Sebzelerimizi orta büyüklükte olacak şekilde doğrayalım. Patateslerimizi biraz daha irice doğrayalım. Bu yemeğin içinde iri patatesler çok güzel görünüyor. Soğanımızın da yarısını dört beş parça olacak şekilde irice doğrayalım. Diğer yarısını da normal yemeklik küp şeklinde doğrayalım. Ben havucumun bir tanesini de ayırdım. Onu da rendeleyeceğiz. Yemeğimize daha güzel bir renk vermesi için bu şekilde hazırlıyoruz. Sebzelerim hazır. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Tavukları kızarttığımız tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı alalım ve tereyağını eritelim. Küp küp doğradığımız soğanları ve irice doğradığımız soğanları tenceremize alalım ve bir iki dakika soğanlarımızı kavuralım. Daha sonra rendelediğimiz havucumuzu da tenceremize alalım. bir iki dakikada havuçlarımızı kavuralım. Bu şekilde havuçlar yemeğimize çok güzel bir renk verecekler. Havuçlarımızı da kavurduktan sonra kalan sebzelerimizin hepsini tencereye alalım. Ve bir sekiz on dakika kadar sebzelerimizi soteleyelim. Bu aşamada bir tane de sarımsak rendeleyelim. Tekrar karıştıralım. Ve bir sekiz on dakika kadar yemeğimizi soteleyelim. Benim sebzelerim bir on dakika kadar pişti. Şimdi daha önce pişirme yaptığımız tavuklarımızı da tenceremize alalım. Ve yemeğimizin suyunu ilave edelim. Şöyle sebzelerin hizasına gelecek kadar sıcak su koyalım yemeğimize.
Şöyle bir karıştıralım. Yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapalım. Tekrar baharatları ile birlikte bir daha karıştıralım. Ve yemeğimizi kısık ateşte pişmeye bırakalım. Tavuklarımız yumuşayana kadar pişireceğiz. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikanın sonunda pişecektir. Benim yemeğim bir yirmi dakikadır kaynıyor. Tavuklarım yumuşamış, sebzelerim de öyle. Şimdi hemen yemeğimizin terbiyesini hazırlayalım. iki yemek kaşığı yoğurdun üzerine çeyrek limon suyu ve yarım yemek kaşığı un ilave edelim ve güzelce çırpalım. Terbiye yapmadan bu şekilde haşlama olarak da pişirebilirsiniz. Ama bu terbiye de güzel bir lezzet verecek. Şimdi yemeğimizin sıcak suyundan terbiyemizin üzerine beş altı kaşık ilave edelim. Güzelce karıştıralım ve hazırladığımız terbiyeyi tenceremize ilave edelim. Tekrar karıştıralım yemeğimizi. Suyu terbiye ile güzelce karışsın. Son olarak üzerine bir tutam maydanoz ilave edelim. Ve bir dört beş dakika daha kaynatalım. Benim yemeğim bir beş dakika daha kaynadı terbiyesiyle birlikte. Yemeğim güzelce pişmiş, kıvamı da bu şekilde. Şimdi altını kapatalım ve yemeğimizi dinlenmeye bırakalım. Yemeğimi bir yirmi dakika kadar dinlendirdim. Gayet güzel görünüyor. Şöyle üzerine tekrar maydanoz serpiştirelim ve hemen servis tabağımıza alalım. Gerçekten çok lezzetli bir yemek, mis gibi kokuyor. O tavuğun sevmediğimiz kokusu kesinlikle bu yemekte yok. Denemenizi, bu şekilde denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Servis tabağına aldık yemeğimizi. Terbiyeli, sebzeli tavuk haşlamamız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.